Merhaba arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni fotoğraflar ve paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Erkan Meriç bu zor dönemlerde boş vaktini bakın nasıl geçiriyor. Bildiğimiz gibi Erkan Meriç çok hayvansever biri. Erkan Meriç'ten gelen paylaşımları görmek için kanalımızı izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi sizlere Erkan Meriç'ten toplanan fotoğrafları, paylaşımları sunuyoruz. Buyurun izleyin. Sizlere hoş izlemeler. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.